Gücümüz nispetinde, gücümüz yettiğince burada yaşayan Adıyamanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mazlumun mağduru kimdir sorun. Bir gıda paketi dağıtıyorsun. Bakıyorsun diyor ki benim komşum ihtiyacı var. Bunu güzeltmek istedim. Veriyoruz yani işte Karslı olur, işte Artvinli olur bizim için şey yapıyor. Siz de bizi kabul ettiniz buraya. Allah sizden razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Eyvallah. Evet.
İnşallah Ahmet abimin dediği gibi pazar günü de gelirseniz bizi çok mutlu edersiniz.
Eyvallah. Tabii burada yönetiminizle birlikte bizi ziyaret ettiniz. Bu güzel programınıza da davet ettiniz bizi. Önce ben de sizleri tebrik ediyorum. Güzel faaliyetlerinde önderlik yapıyorsunuz dernek olarak. Sizin vesilenizle tabii bütün Adıyamanlara da selamlarımızı da iletelim. Hepsiyle gönlümüz İstanbul çünkü hepsinin geldiği, birleştiği, buluştuğu bir şehir. Burada Adıyamanlımız da, Karslımız da, Rizelimiz de, Konyalımız da, Trakyalımız da hepsi bir aradayız işte. Mümkün birlikte oluruz. Bütün Adıyamanlı hemşerileri oradan bir sesleniriz. Ümit ediyoruz. Hep birlikte bir merhaba demiş oluruz. Hayırlı olsun. 8. kez yapıyorsunuz.
8.sini yapıyoruz.
Bravo. Demek ki yani işin peşini bırakmıyorlar. İyi ekip yetişen Adıyamanlar çalışkandır.
Bir ara verdik ha.
Yamandır yani. Adı da Yaman'dır. Her şeyi Yaman'dır yani. Dolayısıyla ben olmayınca işler kalıyor ama <laughs> sakın Adıyamanlar ve
Öyle 11. kuruluş yerimiz de 8. gece olunca onun için demek istedim.
anladım. Güçlü bir şekilde iyi bir ekipten yola devam etmeniz lazım. Devamlı gayret edeceksiniz. Adıyaman maalesef benim gezmediğim şehirlerimizden bir tanesi ama çok merak ettiğim, gezmeyi özellikle arzu ettiğim şehirlerden birisi. Görev itibariyle Şırnak'ta uzun uzun kaldık ama Nemrut'u, daha doğrusu Adıyaman'ı diyelim efendim, gezme imkanımız olmadı. Şehri görmedik ama
Günün birinde Adıyaman'a davet etmek üzere de gelebiliriz.
Ahmet, bugün inşallah bir davet.
Adıyamanlı kardeşlerimizle de birlikteyiz. İnşallah vesile olur.
Sayın Valimi inşallah dünyanın 8. harikası olan Nemrut Dağı'na bekliyoruz. Bunun için Sayın Valimi Adıyaman'a da bekliyoruz. İnşallah bir gün Adıyaman'a misafir ederiz. Kendisi Adıyaman'da ağırlamak bize nasip olur.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ediyorum. Bundan büyük keyif alırız her zaman. Sen bir vilayetin hepsini gezme imkanımız olmadı. İnşallah bu güzel davet de bir vesile olur.
İnşallah.
Adıyaman'ı görmemiz için gönlümüz arzu eder. İnşallah.